Denizli kamuoyu Çardak ve Bozkurt arasında yıllardır süren çekişmenin Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Ali Osman Horzum'un ifadeleriyle tekrar gün yüzüne çıktığını konuşuyor. Buradaki mevzu ne? Sayın Horzum, Birsen Çelik ve Ali Altıner arasındaki iki belediye başkanını bir nevi kıyaslayan bir konuşma yaptı. Bu konuşma özellikle Çardak halkı üzerinde müthiş bir üzüntü oluşturdu ki e, bugün Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Ali Osman Horzum da bunu dile getirdi. seksen dokuz doksan dört döneminden sonra C H P hiçbir şekilde Çardak'ta belediye başkanlığını kazanamadı. E, yıllar sonra aldı. Ancak bu konuşma inanıyorum ki, ki bize gelen bilgiler de öyle, vatandaşları çok üzdü. Bugün basın toplantısı düzenledi Sayın Horzum. Orada bu konuya temas etti. Bir dinleyelim, sonra sorularımız olacak.
Çardak Bozkurt meselesine gelince. Çardak da bizim, Bozkurt da bizim. Ama ben seçim döneminde de söyledim. Hala söylemeye de devam ediyorum. Çardak on dokuz ilçemizin içerisinde en avantajlı ilçelerimizden bir tanesidir. Neden mi? Bir, Çardak'ta hava yolu vardır. Havaalanı Çardak'tadır arkadaşlar. Karayolu Çardak'ın göbeğinden geçer. Demiryolu Çardak'ın tam ortasından geçer. Ayrıca turizm de vardır. Siz de biliyorsunuz. Flamingo kuşlarının e, göç döneminde konaklama yerleridir. Kuş gözlemevi de vardır. Turizmi var. Bakın hava yolu var, karayolu var, demir yolu var. Ki hayvancılıkta çok ciddi ileridedirler. Tarımı vardır. Ama şöyle geriye çekilip bir adım baktığınızda Bozkurt'un gelişmişliğiyle Çardak'ın gelişmişliğini kıyasladığınızda Bozkurt'un daha önde olduğunu görürsünüz. Buradaki aradaki fark da Bozkurt on altı yıldır sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışıyla Birsen Başkan tarafından yönetilmektedir. Çardak'ta ise henüz daha bir buçuk yıldır sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışı gelmiştir.
Sizin gözleminiz, sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Ancak şunu söylemek gerekiyor ki Çardak Denizli'nin en önemli, en kritik yerlerinden bir tanesi ve bu ilçe tamam geri kalmıştı, yaşayabilir, birçok noktada e, eksik olmuş olabilir ama yakın zamanda Bozkurt ile ikisinin birleşeceğine dair de e, bir, bir nevi rivayetler var. Sorumuz şu, yani Sayın Horzum bunu nasıl bir düşünceyle dile getirdi? O çok önemli ve e, bunları söylerken ilçe halkının buna tepki vereceğini hiç düşünmedim. Çünkü bizim konuştuğumuz kesimler de var. Onlar diyorlar ki oy verme noktasında biz tekrar tekrar düşünürüz diyorlar. Bence bu süreçte Çardak halkının gönlünün biraz daha fazla alınması taraftarıyım. Tekrar görüşeceğiz.